Merhabalar, ben Doktor Arif Çakır. Beynimiz ve onun işleyişiyle ilgili sohbetlerimizin devamında bugün sizlere E M G incelemesinden bahsetmek istiyorum. E M G incelemesi kollarımıza, bacaklarımıza, gövdemize dağılan sinirleri araştırdığımız, onların çalışmasını ve bozukluklarını tespit ettiğimiz bir inceleme. Klinik pratikte en sıklıkla karpal tünel sendromu dediğimiz ellerde, kollarda uyuşma ve ağrı şikayetiyle ya da ayaklarda ve kollarda uyuşma olan polinöropati dediğimiz rahatsızlıklarda ya da yine kolda, bacakta güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma gibi şikayetlere sebep olan boyun fıtığı, bel fıtığı gibi durumlarda yapılmakla beraber miyopati hastalıklarında, miyasteni gravis hastalığında, efendim bazı kas hastalıklarında, A L S'de, kalıtsal bazı nöropatilerde de kullanabildiğimiz bir inceleme. Biliyorsunuz günümüzde teknoloji bizleri hastalıkların tanısında kullanabileceğimiz çok özel yöntemler sunmuş durumda. E M G de son yıllarda kaydettiği gelişmeler sayesinde hem cihazdaki gelişmeler hem de uygulama teknikleri açısından bizler için kolay yapılabilir bir hale geldi. Yalnız E M G konusunda sizleri uyarmak istediğim bir konu var. E M G incelemesi nörolojik muayenenin devamıdır. Muayeneden ayrı bir tetkik değildir. O yüzden mutlaka hekim tarafından yapılmalıdır. Biz pratikte görüyoruz, pek çok yerde incelemeyi teknisyen yapıyor, raporlamayı teknisyen yapıyor, en azından ön raporlamayı diyelim. Ve bu şekilde hastanın muayenesinin devamı olarak yapılmadığı takdirde yanlış sonuçlar, hatalı sonuçlar veya eksik sonuçlarla çok sık karşılaştığımız oluyor. Bu yüzden E M G incelemesi istendiğinde size bunu yaptırırken mutlaka isteyen doktorun bu tetkiki yaptığından emin olun ya da tetkiki yapan kişinin bir nöroloji uzmanı ve elektrofizyoloji konusunda deneyimli bir nöroloji uzmanı olduğundan emin olmanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.